Lan sık artık en sıktı. Oğlum bir silah tutalım ellerine. Oğlum bak iki artı iki dört eder. Bunu bir yere yaz. Oğlum ben neredeyim amına koyayım?
Bizi kurtardığınız için teşekkür ederiz.
Whoever you are, without your help, we wouldn't be alive and well.
Sorun değil abla.
How's my steak, bro?
Oğlum yemek pişmedi mi amına koyayım?
Raw.
Şey, biraz daha pişmesi lazım. Lan ne oluyor? Lan. Has siktir. Selamünaleyküm. Hapü. Allahu Ekber. Puh.
Dur, yapma, lütfen.
Kızın tadı da güzeldi ha. Yam yam lan bunlar.
Oo, yemek de mi var? Bana da versene la.
İnsanın tadını ısır.
Şey ya bu, ben bunu yemem.
Lan. Allah'ın verdiği nimeti beğen bari putperest. Ananı sikeyim işlemedi bile. Sen hayırdır lan kıza vuruyorsun? Oğlum senin var ya. Durum kötü. Titanımızı ele geçirdikten sonra düşman tüm iletişimimize uğraştı. Şu an tüm base'imiz tehlike altında. Şu an tüm iletişimimizi kapatmamız lazım. Bu sadece zaman meselesi. Ama bunu öğrendiklerinden sonra artık kör olduk. Doğu Avrupa'daki birkaç tane askerimiz savaşa hazırlanıyorlardı. Ama şunu bilmeleri lazımdı. Bu savaştan sağ çıkmaları lazımdı.
And you, staying on base?
Peki siz base'de mi kalacaksınız? Ya şimdi ya asla. Savaş meydanında olacağız. Ama biz hazırsak çıkak artık.
Hadi gidelim.
Sarılak mı?
Hayır. Başka yerime tutun.
Tamam, ben de burayı tutarım.
Gerçekten tuta tuta orayı mı tuttun?
Evet.
Yalvarıyorsun. Buranın neresi olduğu hakkında ufak bir fikri olan var mı? Girecek mi? Yoksa kesmiş mi? Karanlığın arkasındaki gizli
Ananı.
Bu dizinde fazla durarsa en fazla ne olabilir ki? Bunu birisi biliyor. Çift yamasına uğraşmak üzere. Bana bak. Ve her şeyi unut.
Allah saldırın, Allah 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 Allah. Bismillah. Lan vurma ananı. Allah'ım affet beni. Çünkü birazdan burada katliam yapacağım. Al lan, al lan, al lan. Lan sen de al. Sen de al. Lan sen beni arkalarsın he. Al al lan lan. Oğlum sen kazındın lan. Al lan. Al. Al. Kelleni böyle alırlar işte. Amına koydum sana. Oğlum siz adam arkalamayı ne kadar çok seviyorsunuz lan. Al lan. Yürü git. Amına koydum sana. Al lan. Sen al. Sen al. Sen al. İyi, bu kadar kolay mıydı be? Al lan. Hey güzel kardeşim. Bu biraz canını acıtacak. Kendisini iyi aldın ha. Bunun tadına bak. Of, iyi git daha kellesi.
Gel lan. Bana kelleni ver.
Kelleni beğenmedim.
İyi patladı ha. Abo. Helal lan sana.
Arkana bak aptal.
Lan yeter, arkalamayın lan artık beni. Sırdıracaklar ya adamı. O ne lan? Anam. Kelleni ver bana ananı. Gel lan buraya. Amına koydum. Kafanı şiştim. Mor ışık çadır ışığı. Lan bunu amına koyayım. O ne ananı. Bak bak beni izle bak, kafam gid nasıl gidiyor. Bak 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 bak. Aha bak Astro T V man oldum. Hadi Allah'a emanet bir kelle alacağım. Bu ne biçim bir sigma? Ananı ev yıkılıyor amına koyayım. Ben gidiyorum, hadi Allah'a emanet. Allahu Ekber. Lan neredesiniz? Ha oradaymışsınız. Geliyorum lan. Hop selamünaleyküm. O ne lan? Aha Zasus var. Lan sen kimsin de bizim base'e gireceksin ha? Ha? Al lan. Sen bizim base'e gireceksin ha? Al sana base. Of fena öldürdüm ha adamı. Lan. Ana bizimkiler gitmiş. Lan çıkmam, sen gitme bari. Ana. Bu da gitti. Ana. Ne oluyor lan?
If that's where my life should end, so be it.
Demek ki böyle öleceksem böyle olacak. O ne be? Selamünaleyküm. Aleyküm selam da sana bir hediyem var. Al sana hediyem. La hediyemden niye kaçıyorsun? Ha bak daha bir hediye vereceğim sana. Ana bir şey olmuyor lan buna. Harbi bir şey olmuyor buna. Bismillahirrahmanirrahim. O ne be? Ok. Ak. Oh. Çekil lan üstünden. Ah kolum. Lan çekil zebani. Lan. O anam. Ok. Sapladı bana. Ah. Kaderiniz çoktan mühürlendi bile. Son sözlerini söyle. <clears throat> Son sözüm senin ben amına koyayım.
Can't. The last thing I see is your ugly mother.
Oğlum bak sana adam gibi söz veriyoruz. O ne be? O ne? Lan. Ok. Lan. Bunlar kim lan?
Selamünaleyküm. Lan yaklaşma köpek. Lan anca ikiye tek gelirsiniz amına. Selamünaleyküm. Hapü. O ne be? Ha, bu sadece yenilginizi geciktirir. Hadi ben kaçıyorum. Ateş edin la. Hap tü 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 tü. Allahu Ekber. Geri çekilmemiz lazım. O ne? Ok. Oğlum sen hayırdır Pepsi ana. Aa! O da buna adam bir vurdu deprem oldu. Tüm gücünüzle askerler ateş. Allah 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 Allah.
Demek ki sizin kellenizi almak bana düştü. Hoppa hop hop hop.
Ananı.
Hop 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 hoppa. İşte böyle kelleni ararım.
Ha siktir, kıza aşık oldum galiba.
Ne dedin sen?
Yok bir şey abla. Evet benim lan, ne yapacaksın? Hatta ben sana ateş ediyorum lan. Al lan al al. Tamam efendim, ben hallederim. Al lan bunu. Bunlar ne la? Vaa!
Ananı sikeyim. Oha lan, bunlar ne kadar güçlüymüş lan. Oha. Ne Titan Speakerman porno filmi çekerken mi yakalandı?
Al bu senin galiba.
Oo abla eyvallah, ad- adamsın. Pardon karı. Ne oluyor lan? O ne? Anam astrolar geliyorlar. Ulan hiçbirinizden korkmuyorum lan. Babanız gelsin lan.
Babaları benim lan. Ne yapacaksın? Hepinizi doğuracağım oğlum. Adamı delirttiniz lan.